Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Şubat Cumartesi, hafta sonunun ilk günü, e, bol kazançlı ve keyifli bir hafta sonu diliyorum. E, Adana'da sekiz koşu var. E, birinci koşu saat on dört otuzda, Altılı Ganyan'da üçüncü koşu ile on beş otuzda başlayacak. E, birinci koşu, e, ilk dörtlü Ganyan'ın da ilk ayağı, sekiz safkan burada mücadele verecek. E, bin dört yüz metre mesafede satış bir koşusu ve fiyatlarına baktığımızda bir numara seksen bin, iki numara seksen bin, üç numara seksen bin, e, hepsi seksen bin mi diye bakıyorum. Evet, safkanların ilk yedisi seksen bin lira, sekiz numara Çolpanan ise altmış sekiz bin lira fiyatla, e, satışa çıkacak. E, burada, e, üç numaralı Darabismara, e, bugün, e, Mustafa Kemal Kumbasar ile bu yarışı, e, kazanmasını bekliyorum. İlk şanslı olarak önereceğim isim. Sonra beş numaralı, e, Miran Bey, Ferit Yardımcı ile, e, tercihli start alan isimlerden, e, biri beş numara. E, ikinci şanslı olarak öneriyorum. Ki bu pistte ilk kez koşacak. E, yine de çok şanslı bana göre. E, sekiz numaralı Çolpanan, Burhan Kılınç ile yine şanslı bir isim. Ve son olarak önereceğim isim bir numaralı Bolt Leon Suruç, Güngör Baba temsilcisi ki, e, bir önceki iki yarışını da Adana'da koştu. E, bin iki yüz metrede bir on beş altmış dört ile kazanmıştı buradaki birinciliğini. Ondan sonra bin dört yüz metre koştu. bir yirmi dokuz doksan sekizde ikinci kaldı. Bugün yine bin dört yüz metre Adana'ya geldi. Yine çok şanslı. E, sıralamam üç, beş, sekiz ve bir birinci koşuda arkadaşlar. Adana'da ikinci koşu şartlı dört koşu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dokuz yüz metre mesafede koşacaklar. E, burada, e, tek, e, olacağına inandığım altı numaralı Nart'ın Kılıcı Halis Karataş ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak önereceğim isimdir. E, yeni sahiplerindeki ilk koşusunu, e, Deli Tahir'in arkasından ikinci bitirdi. Ki bu mesafede de en iyi derecesini yapmış oldu. iki sıfır üç on ile ikinci kaldı. E, bugün dediğim gibi bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. E, yedili plasenin ilk ayağı ve, e, dörtlü ganyanın ikinci ayağı. Aynı zamanda birinci üçlü ganyanın da birinci ayağı olacak. E, ikinci koşuda. Adana'da altılı ganyan üçüncü koşuyla başlayacak saat on beş otuzda. Handikap on dört koşu. beş ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafede mücadele verecekler.
Burada dört ismi ayırmadan yazmanızı öneririm. İlk olarak dört numaralı Bersun Ateşi Halil Polat ile benim ilk şans gördüğüm isim. Yazmadan kesinlikle geçmeyin. Son yarışlarını çok beğendim ki bugün bin dört yüz metrede koşacak. Kısa da daha iyi, daha başarılı olabileceğini düşündüğüm bir safkan. Çok sonlarda çok etkili sprint yapabiliyor. Bugün de o sprintini yapabilirse bence yarışın en şanslı ismidir. Kötü koşması halinde son iki yarışını kazanan Kaysberg temsilcisi beş numaralı Engerek e, Apranti Abdullah Çankaya ile ikinci olarak şanslı gördüğüm isim. Sonra üç numaralı Tatlı Uçar her zaman bir sprinti yapabiliyor. İyi derecelerle bitiriyor. Bugün yine kazanabilecek bir başka isimdir. Aprantisi Aziz Akdemir ile. Son olarak önereceğim isim de çok iyi bir orijine sahip olan altı numaralı Malya Güzeli. Yine apranti Mert Gökalp Arslan ile şanslı olabilecek bir diğer isim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için öncelikle dört ve beş diyorum. Sonra üç ve altı diyorum ilk ayakta. Adana'da dördüncü koşu beşli Ganyan'da ilk ayağı olacak. Handikap on beş koşu, dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafede koşacaklar. E, burası da epeyce e, denk e, olarak e, koşulacak bir mücadele. E, birbirlerine çok yakın isimler var. E, benim sıralamam e, Mehmet Akyavuz idaresindeki dört numaralı Erciş Güzeli e, kuponlara ilk yazılması gereken isim olarak düşünüyorum. Sonra iki numaralı Şenatik Ahmet Çelik idaresinde ikinci şanslı olarak gördüğüm isim. bir numaralı Sarraf Baba Apranti Ali Şenbahar ile. beş numaralı Çınartay ki son yarışında e, uzun mesafede ekürüsünün arkasında üçüncü bitirir, bitirdi. Bitirirken de çok etkili sprintle geldi, yetiştiremedi. Dediğim gibi ekürüsüne geçildi, üçüncü kaldı. E, ben çok beğendim o yarışını. Bu mesafede de aynı sprinti yaparsa çok şanslı olur. E, son olarak da Muhammed Özdemir idaresindeki üç numaralı kazancıyı da e, yazmadan olmaz. dört, iki, bir, beş ve üç diyerek bu ayağı rahat seyretmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Beşinci koşu Adana'da şartlı iki koşu bin dokuz yüz metre mesafede koşulacak dört yaşlı Arap atları. Ekürü isim dört numaralı Kırsalda ile sekiz numaralı Urfa Ateşi ekürü olarak yarışa katılıyor. Ki e, özellikle Kırsal'da sürekli startta kalıyor. E, altını çizmek lazım. Eğer startta kalmazsa çok şanslı bir isim. Ben bugün şablonumda yer vermedim ama e, sırf bu yüzden startta e, çok kalıyor, çok geç çıkıyor. Onun için e, ben yer vermemiş olsam da e, ters bir yarış çıkartabilir. Ben üç isime e, değerlendirmemi aldım. İlki Ihlamur Çiçeği üç numaralı ki son yarışını kazandı. E, bu mesafede henüz koşan bir isim yok burada. E, her an hepsinin şansı olabilir. E, nasıl koşacaklarını e, kestiremiyorum. E, ben üç numaralı Ateş Topu temsilcisi Ihlamur Çiçeği'nin e, Muhammed Özdemir ile iyi koşmasını bekliyorum. Sonra yedi numaralı Kızım Serpil, e, Sayın Çıkmaz'ın safkanı, onun da uzun mesafede iyi koşmasını bekliyorum. Bir sürpriz yapabilir. Ve son olarak önereceğim isim altı numaralı Tezgel Gönül, e, Karabedir temsilcisi. E, onu da yazaraktan e, bu ayağa geçeceğimi umuyorum. üç, yedi ve altı diyorum. Adana'da altıncı koşu kupalı bir koşu, kısa vade sekiz. Yüreğir Belediyesi adına e, düzenlendi. E, bin dört yüz metre mesafede dört ve yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecek kupa için. E, burada kupayı almasını beklediğim isim bir numaralı Asrın Pehlivanı. E, tercihli starttan çıkacak. E, en son starttan altıdan çıkacak. Ayhan Kurşun ile e, son altı yarışı beşini kazanmış bir isim. Son yarışta da çok iyiydi. E, sıkılmadan koştu. Üçüncülükte kaldı. Bence bu yarışa çok daha iyi e, koşacağını ve yarışı kazanacağını düşünüyorum. Bir numaralı Asrın Pehlivanı banko diyorum arkadaşlar. Adana'da yedinci koşu, yedinci koşu şartlı beş koşu altılı ganyanında beşinci ayağı olacak. Epeyce denk bir mücadele gibi gözüküyor. Fazla isime yer verdim. E, son ayağı da tek atacağım için kuponum yine e, yaklaşık otuz lira civarlarında olacak şablonum. E, buradaki sıralamam ilk olarak e, startta kalmaz ise e, Velat Demir idaresindeki iki numaralı Ateşler e, Güçlü Bey. E, bütün takıları e, takıyorlar, her türlü e, e, şey seçenekleri kullanıyor ilgililer ama bir türlü starttan e, çıkma şey, çıkmama huyunu değiştiremediler daha doğrusu. Sürekli startta kalıyor. E, bugün startta kalmaz ise kesinlikle çok şanslı ve yarışı kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Ateşler Güçlü Bey'in. E, yanına önereceğim bir isim tabii e, güvenilir bir isim olmadığı için e, dört numaralı Dede Sabri yüz on bir gündür koşmuyor. Sayın Sabri Aksu'nun e, safkanı Victoria Galop temsilcisi.
Ahmet Çelik de e, tercih ettiği bir isim. E, çok şanslı. Sonra bir numaralı Grey Runner e, yine Ayhan Kurşun idaresinde. üç numaralı Black Bird Mehmet Akyavuz'da bir sürpriz e, yapabilir. Ve son olarak idman pistinde çok beğendiğim e, ve son yarışını kazanan, ikinci yarışı zaten hayatında ikinci yarışıydı. E, kazanan altı numaralı Provider Mücahit Bayır'la e, yazmak gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla burası iki, dört, bir, üç ve altı oldu arkadaşlar. Adana'da kapanış koşusu saat on sekizde olacak. Bir maiden koşu. üç yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metre mesafede maiden'dan çıkmak için mücadele verecek. Burada bank olarak önereceğim isim muhtemelen de yarış zamanında da epeyce önde çıkacak bir isim. E, Sayın Karamazi Ekürüsü'nün on bir numaralı Snellman e, isimli safkanı e, bu yarışı kazanıp maiden'dan çıkmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. üç koşusunun da Müslüm Çelik'le koştu. iki bin dört yüz koştu. Bir defada bin beş yüz metre koştu. Üçünde de dediğim gibi ikinci kaldı ve derece olarak, performans olarak baktığımızda da e, rakiplerinin e, bir tık önünde derece olarak bir otuz on beşi var. E, tabi burada bu mesafeyi koşmamış isimler de var. E, on numaraya baktığımızda e, iki sefer koşup iki iki yaptı. dokuz numara keza iki beş üç, yüz yetmiş iki gündür koşmuyor olsa da Halis Karataş binecek. sekiz numara benim sürekli takip ettiğim bir isim, beğendiğim bir isim. E, her an bir bomba yapabilir. Ama bugün için burada e, bahise e, yazmadan geçmeyin derim. Tabela bahis var, sıralı beşli bahis var. E, altı numaranın e, idman pistini çok beğendim. Keza beş numaranın da idman pisti çok iyiydi. üç numara var. Bahise girebilecek yine bir isim. iki numarayla birlikte. Altılı kuponunda on bir numaralı Slenmen'i banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde de şablonumu bitirmiş oluyorum Adana ile ilgili. E, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.